Evet. Şu an Hüseyin Usta'nın bize gönderdiği ses yalıtım malzemesini uyguluyor ustamız. Gördüğünüz gibi ilk başta kalemle işaret bırakıyor. Sonra ruloyu bir kat yapıştırıcıya batırıp işleme devam ediyor. otuz otuz beş saniye bir dakika içinde yapıştırıcı kuruduğu için hemen oturtmamız lazım. Yoksa yapıştırıcı duvarı geri söküyor ama yine bırakmıyor kendini. Şu an gördüğünüz gibi bu aşama böyle hazır. Mazlum Usta burada. Hüseyin, Hüseyin abiden bahset.
Tamam. <laughs> Hüseyin Usta eline sağlık. Malzemeyi bu kadar güzel beklemiyordum.
Evet, gördüğünüz gibi dükkanın boyu da bu. Yaklaşık on iki buçuk on üç metrekare bir duvar ve uygulamamız birazdan devam edecek. Şu an ses yalıtım malzemesi montaj işlemi bitti. Toplam on üç metrekare duvarımız. Şu anda ustamız briketleri örmeye başladı. Yine gördüğünüz gibi gayet güzel ve düzgün bir şekilde gidiyor. Şurada briketlerimizi diziyoruz. Şurada köşede. Şu gördüğünüz tel parçaları da duvarın sağlamlığı için eklendi. Bu da briketlerin içinden geçip alçıyla sıvandıktan sonra işlemimiz tamam inşallah.